Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de size Smart Host SMTP Gateway'in ne olduğunu anlatıyoruz. Ciddi şekilde ilerledik. Yani Exchange'in kurulumundan başladık, ikinci sunucunun eklenmesine, DAC yapısına, protokollere, protokollerin konfigürasyonuna, OWA'sına, MAPI'sine, Outlook'una, ileri düzey settingslerine, ayarlarına kadar Exchange'i derinlemesine aslında incelemeye devam ediyoruz. Ama şimdi çok önemli mimari konulardan bir tanesine sıra geldi. Bu artık Smart Host konusu. SMTP Gateway, Smart Host, Edge sunucu. Hangisini kullanmak isterseniz. Smart Host diyebilirsiniz. Teknik adı Smart Host. SMTP Gateway diyebilirsiniz. Piyasada genelde bilinen adı SMTP Gateway. Microsoft'un bu konulardaki ürünü de Edge sunucu. Edge sunucu da diyebilirsiniz. Şu anda konumuz bu. Smart Host SMTP Gateway arkadaşlar. Yani artık aslında geldiğimiz noktada Exchange'i kurabilirsiniz. Database'lerini düzenleyebilirsiniz. High available hale getirebilirsiniz. Yönetebilirsiniz. Mail trafiğini loglayabilirsiniz. Sizde gelen talepleri karşılayabilirsiniz. Ama Exchange'de güvenliği arttırmak, anti-spam'i daha domaine girmeden kesmek, Trojan'ı, virüsü daha domaine girmeden kesmek veya sizden çıkanı sizden çıkmadan engellemek istiyorsanız bu konu önemli bir konu olarak karşınıza çıkıyor. SMTP Gateway Smart Host konusu hakkında. Şimdi bunu çizerek özellikle anlatmam gerekiyor. O yüzden whiteboard'u açıyorum. Exchange'i kurarken ben çok kabataslak bahsetmiştim. Şimdi işte çok kabataslak bahsettiğim kısımdan daha ayrıntılı bir şekilde bahsederek devam etmek istiyorum. Şimdi biz iki tane Exchange'imiz var. İkisi de iç network'te duruyor. EXC 1, EXC çizemedik. 2, EXC 2. Bunlar iç network'teler. Hatta DC'miz de iç network'te. Bunun böyle olması gerektiğini de daha kurulumda anlatmıştım. DC'miz de burada. İç DNS'imiz de burada. Haliyle DC ile birlikte çünkü. İç DNS'imiz de burada duruyor efendim. Şimdi bir de bizim firewall'umuz bizim şu anda yok da olduğunu varsayalım. O versiyonu da anlatacağız proje çalışmasında. Buraya geldiğimizde burası da internet diye. Şimdi bizim maillerimiz şu anda şöyle çalışıyor. Send konnektörü direkt DNS'ten ismi çöz dedik. Yani bizim maillerimiz buraya, buradan da direkt internet dünyasına gidiyor. Gelen maillerimiz de benzer şekilde internetten buraya ve buradan doğrudan buraya geliyor. Bu arada anti-spam veya antivirüs veya trojan filtreleme yapan hiçbir şey yok. Her şeyi burada yapıyoruz. Malware de burada, anti-spam de burada, antivirüs de burada, her şey burada. Yani biz her şeyi evimize alıyoruz, temizliği evde yapıyoruz. Kaçan olursa Sıkıntı direkt eve girer. Bu çok istenen bir senaryo değil. Aynen öyle. Niye kendi evimizin, bahçemizin içinde savaşalım onunla? Şu an öyle yapıyoruz. İşte Smart Host dediğimiz şey, SMTP Gateway dediğimiz şey bu mimariyi değiştiriyor efendim. Nasıl yapıyor? Anlatayım. Şöyle değiştiriyor. Şunu bir silelim. Burada mimari şöyle oluyor arkadaşlar. Biz bir Smart Host kullanacaksak eğer olması gerekeni çizeyim. Burada bir DMZ bölgesi oluşturuyoruz ya da var zaten. Ben DMZ'in ne olduğunu anlattım. Değil mi efendim? Önceki partlarda. Doğru mudur? Önceki derslerde. Hem de birden çok defa anlattım. Hatta proje 2'de büyük projemizde çalışmasını da yaptım. Şimdi burada DMZ bölgesi oluşturuyoruz ve biz buraya bir SMTP Gateway kuruyoruz. Hatta bugün forumda sordular. Site to site VPN yapamadık dediler. Dün sordular hatta. Arkadaşımızın biri 3 saattir site to site VPN yapamıyorum, nasıl yapacağım dedi. Aslında MCSE eğitim setine kayıtlı bir arkadaşımız offline olarak. Ama daha izlememiş o kısmı. Uğraşmış durmuştu. Halbuki orada anlatmıştık bu DMZ kısmıyla birlikte. 7. partta anlatmış yerinde söyleyeyim. Şimdi sistem nasıl oluyor? Sistem şöyle oluyor arkadaşlar. Biz maili artık direkt internete atmıyoruz. Firewall'a gidiyor mail. Firewall'dan SMTP Gateway'e gidiyor. SMTP Gateway şöyle bir bakıyor var mıdır sıkıntı diye. Sonra tekrar Firewall'a, Firewall'dan da mail internete gidiyor. Bakın bu giden mail. Sistem şöyle çalışıyor. Yani biz maili direkt SMTP Gateway'e yönlendiriyoruz. Oraya gidebilmek için de bir firewall üzerinden geçiyor. Sonra SMTP Gateway maile bakıyor, internete yolluyor. Tabii internete gidebilmesi için de bir daha firewall'dan geçiyor. Ve dördüncü adımda internete gidiyor. Gelen maile bakacak olursanız orada da senaryo şöyle gelişiyor. Bir mail firewall'a geliyor. Firewall bir bakıyor. Sonra onu SMTP Gateway'e yolluyor. SMTP Gateway şöyle bir sallıyor onu. Spam midir? Virüs var mıdır? Trojan var mıdır? Ivır var mıdır? Tıvır var mıdır diye bir sallıyor. Eğer temizse, bir şey yoksa maili alıyor. Üçüncü adımda buraya gönderiyor. Ve dördüncü adımda da mail Exchange'e ulaşmış oluyor. Buraya geldiğinde mail büyük oranda temiz oluyor. Çünkü zaten eğer isterseniz bu bakabiliyorsa, bunun böyle bir marifeti varsa bu bir bakıyor. Bu bir bakıyor. Sonra buraya geliyor. Bu yüzden SMTP Gateway kritik bir önem haiz. Giden gelen maillerin güvenliği içinde bir şey var mıdır yok mudur, bu o işten sorumlu oluyor arkadaşlar. SMTP Gateway'in anlamı ve önemi bu. Exchange yani maili direkt DNS'i sorgulayıp internete atmıyor. Hatta Exchange bu senaryoda mailin nereye gittiğiyle de çok ilgilenmiyor. Alıyor SMTP Gateway'e veriyor. Üstad şurayı bak diyor. SMTP Gateway bakıyor, internete yolluyor. İnternetten gelen maile dur diyor. Maile bakıyor.
Sen spamsin, seninle işim olmaz diyor, drop ediyor, atıyor çöpe. Ya da bakıyor güzelmiş diyor, Exchange'e teslim ediyor. Yani burada bir ön kontrol yapıyorsunuz. Hem gidende hem gelende. Hem gidende hem gelende bir kontrol yapıyorsunuz ve giden gelen maillere o şekilde internete yolluyorsunuz. Yani buna bir IP giriyorsunuz. Bu IP SMTP Gateway'in IP'si oluyor. Mail buna gidiyor. Bu DNS'teki MX sorgulamasını yapıp internete atıyor. DNS'teki MX sorgulamasını yapan SMTP Gateway. Unutmayın. Sistemin çalışma mantığı tamamen böyle. Smart Host budur. SMTP Gateway budur. Ha, burada SMTP Gateway dediğiniz ürün nedir? Arkadaşlar, birçok firmanın SMTP Gateway ürünü var. Bunlar sanal sunucuda çalışacak appliance gibi yazılımlar da olabilir. Ya da kutu cihazlar da olabilir. Bir kutu getirirsiniz SMTP Gateway diye takarsınız network'ünüze, işlevi halleder. Veya bir günümüzde popüler appliance'tır. Bir VMware appliance'tır örneğin. Bizim şu GNS'deki GNS3 makinesinde olduğu gibi import edersiniz. Çalıştırırsınız SMTP Gateway'i. Çatır çatır çalışır. Maillerinizi filtrelemeye başlar. Genelde en popüleri o oluyor. Ucuz oluyor çünkü. Bir Smart Host gibi import ediyorsunuz, çalıştırıyorsunuz. Microsoft'un bu alanda ürünü var mı? Var. Exchange Server'ın Edge rolü diye bir rolü var. Birazdan geliyoruz oraya zaten. Edge rolünü DMZ'de bir makineye kurarsanız oluyor. Ha diyeceksiniz ki bana ya DMZ zorunlu mu? İçeri koysak olmaz mı? Teknik olarak olur da çok mantıklı olmaz. Biz öyle yapacağız lab ortamındayız diye. Ama SMTP Gateway'i mantıklı olanı olmasa gerekeni tabii ki DMZ'de olan versiyon arkadaşlar. Bu su götürmez bir gerçek. İçeri koyarsanız oradan çok bir şey anlamayız. Ama mantıklı olanı o tabii DMZ'de olması. Microsoft'un Edge diye bir ürünü var. Exchange'in bir servisi yine Exchange yani. Exchange 2019 Edge rolü örneğin. Yani Exchange'in bir servisi, bir rolü. Ama domainde olması da gerek yok. Hatta domainde olmaması lazım. Bir Windows Server'a kurulması lazım 2019'a. Mümkünse DMZ'de durması lazım. Şimdi geleceğiz onun ayrıntılarına zaten. Ama ekstra lisans gerektirdiği için ve konfigürasyonu diğerlerine göre daha zahmetli, daha zor olduğu için, bir sanal sunucu bakımı gerektirdiği için, kurulumu gerektirdiği için onun yerine bu işte tam profesyonelleşmiş firmaların SMTP Gateway'i genelde kurumsal ölçekte daha çok tercih ediliyor. Bunu söylemekte fayda var. Ama Edge sunucu diye bir rol de var mı? Var efendim. Onu da söyleyebiliriz. Bu sistemin çalışma mantığı da mimarisi de tam olarak bu anlattığım şekilde çalışıyor. Tam olarak mimari bu şekilde. Evet, buraya kadar sorunuz yoksa şimdi bu SMTP Gateway için Microsoft'un Edge rolünü sizinle birlikte incelemeye başlayalım efendim. Var mıdır soru? Yok.
Yok, en fazla kimin IP'si nerede nerede konfigürasyonu soracak ama onu yapacağız herhalde zaten.
Onu zaten yapacağız büyük ölçüde ama zaten sana şurada onu da anlatabilirim. Exchange'e send connector girişi yapıyorsun ya. Bak şurada. Yaptık ya biz zaten sizinle birlikte. Şuraya bir send connector mail flow'da oluşturduk ya. Bu send connector'de eğer Smart Host kullanacaksak delivery kısmına MX yerine route mail'ı yaz.
Evet hocam. Orada MX yaptık. Yani.
Artıya bas. IP'sini gir. Kimin IP'sini gir? Kimin IP'sini gir?
SMTP Gateway.
SMTP Gateway'in IP'sini gir. Yani şunun IP'sini gir.
Hmm.
Yapman gereken bu. Diyeceksin ki hadi bunu girdim. Authentication ne olacak? Eğer buradaki SMTP Gateway bir authentication istiyorsa oradaki kullanıcı adı ve parolasını buraya girmen gerek. Buraya gireceğim de olur. Anlatabildim mi efendim? SMTP Gateway'in var ya burada olacak ya. Daha yok ya bizde. Markası neyse artık. Neyi seçtiysen. Bir kullanıcı adı ve parolası istiyorsa SMTP Gateway. Hani relay'e kapalı ya bunlar.
Evet.
Oradaki kullanıcı adı ve parolası.
Hı hı.
Yapacağın şey bundan ibaret. Yani MX'i kaldır. Yerine root'u yap. Kullanıcı adı parolasını gir. İş bitti. Durum bu. Send connector üzerinden yapıyorsun yani. Send connector üzerinden bu ayarı yapıyorsun. Bir şey daha sorman lazımdı. Onu sormadın. Eksik bıraktın aslında. Onu ben tamamlayayım. Sen bana atma kısmını sordun. Yani senin bana sorduğun ve aldığın cevabın karşılığı şuna denk geliyor. 1, 2, 3, 4. Yani buradan internete çıkışa denk geliyor. Konfigürasyonu bu. Son derece basit bir mantık ama sisteminizi güvenli hale getirecek, daha sağlam hale getirecek bir mantık. Yani kurumsal ölçekteki yapılarda mutlaka ve mutlaka iyi bir SMTP Gateway'in kullanılmasını mutlak suretle efendim öneriyoruz. Çok önemli bir konu.